Gözlerimi açtığımda ilk fark ettiğim şey havanın ağırlığıydı. Her şey sanki bir perde arkasındaymış gibi bulanık ve solgundu. Kendimi hareket ettirmek istedim ama bedenim ağırlaştı. Kollarım, bacaklarım, hatta nefesim bile yavaşlamıştı. Nerede olduğumu anlamaya çalışıyordum, etrafıma baktım ama gözlerim odanın ışığına alışamıyordu. Bir hastane odasında olduğumu anlamam uzun sürmedi. Duvarda asılı duran monitörlerin sesini işitiyordum, düzenli ve ritmik bir bip sesi. Ama bu ses sanki çok uzaktaydı. Zihnim geçmişe doğru kayarken hatırladım. Bir araba kazası. O sabah evden aceleyle çıkmıştım. Bir iş toplantısına yetişmeye çalışıyordum. Her şey bir anın içinde oldu. Bir fren sesi, sonra büyük bir çarpışma ve her şey karanlığa gömüldü. O anın şokunu zihnimde yeniden yaşıyordum. Çarpışma anını tekrar tekrar hissediyordum. Bedenim oradaydı ama ben orada değildim. Bunu anlamam uzun sürmedi. O an bedenimi geride bıraktığımı hissettim. Bir anda gözlerimi kapattım ve kendimi bambaşka bir yerde buldum. Bu dünya değildi. Hafif bir rüzgar yüzüme dokunuyordu ama bu bir rüzgarın soğukluğu değildi. İçimi ısıtan derin bir huzur yayıyordu. Etrafımda yavaşça parlayan bir ışık vardı. Bu ışık sıcak ve nazik bir şekilde etrafımı sarmıştı. O ışığa doğru çekiliyordum ya da belki ben ona gitmek istiyordum. Zaman diye bir kavramın olmadığını fark ettim. Ne bir an önce ne de bir sonradan bahsedebilirdim. Sadece şu an vardı ve bu an sonsuz gibi geliyordu. İçimde bir hafiflik hissettim, sanki tüm yüklerim, kaygılarım, geçmişte yaşadığım pişmanlıklar birer birer üzerimden kalkmıştı. Artık sadece saf bir varoluş halindeydim. Bu yeni dünyada bir süre süzüldüm. Her şey huzur doluydu. Aniden bir ses işittim ama bu bir ses değildi aslında. Daha çok içimde yankılanan bir his gibiydi. Bana buradasın diyordu. Her şeyin anlamı burada gizli. O anda sanki hayatımın en önemli anları gözümün önünde canlandı. Çocukluğum, annemin beni kucakladığı o ilk günler, babamın güçlü elleriyle bana bisiklet sürmeyi öğrettiği o anlar ve gençlik yıllarımda yaşadığım ilk aşkın getirdiği saf sevinç. Bu anılar zihnimde o kadar canlıydı ki sanki tekrar yaşıyormuşum gibiydi. Ama her bir anının ardından bir boşluk vardı, sanki hiçbir şey tam değildi.
Anladım ki bu dünyada her şey tamamlanmamıştı. Her şey geçici bir his gibi akıp gidiyordu. Sonra karşımda bir figür belirdi. Bu figür tanıdıktı ama bir süre kim olduğunu çıkaramadım. Uzaktan gelen bir silüet, yüzü net değil. Ona doğru yaklaştıkça şekli daha belirgin hale geldi. Yıllar önce kaybettiğim dedemdi bu. Bana doğru gülümsedi, yüzünde sanki yıllardır görmediğim bir sıcaklık vardı. Bir şey söylemiyordu ama gözlerindeki bakışlar her şeyi anlatıyordu. Ona doğru yürümek istedim, ona sarılmak, o eski günlerdeki gibi elini tutmak. Ama tam o anda başka yüzler belirmeye başladı. Annem, yıllar önce kaybettiğim en yakın arkadaşım. Hayatımda derin izler bırakan insanlar şimdi burada benimleydiler. Hiçbir kelimeye gerek yoktu. Sanki zihnimdeki tüm soruları biliyorlardı ve sadece varlıklarıyla beni yanıtlıyorlardı. Her şeyin bu kadar huzurlu olabileceğini hayal etmemiştim. O an hayatın bu tarafta ne kadar kısa ve geçici olduğunu anladım. Bu dünyadaki sorunlarımız, kaygılarımız, kavgalarımız hepsi birer yanılsamaydı. Gerçek buradaydı, bu sessizlikte ve dinginlikte saklıydı. Hayatın bu tarafta daha derin bir anlamı olduğunu hissettim. Bir süre o ışığın içinde kayboldum, ne kadar sürdüğünü bilmiyorum. Zaman tamamen anlamını yitirmişti. Her şeyin birbiriyle bağlı olduğu bir ağın içindeydim sanki. Her şey, her yer, her an birbirine dokunuyordu. Hayatımın her anı bir başka anıya bağlıydı ve tüm bu anlar büyük bir bütünü oluşturuyordu. Bu bütünü gördüğümde her şeyin aslında bir anlam taşıdığını, her yaşadığım acının, her sevincin beni bu ana getirdiğini fark ettim. Ama bir anda içimde güçlü bir çekim hissettim. Beni geri çağıran bir şey vardı. O huzurlu dünyadan yavaşça uzaklaştığımı fark ettim. İçimde bir direnç, geri dönmek istemeyen bir parça vardı. Ama sonra bir ses yankılandı. Zamanın dolmadı. Bu ses beni tekrar dünyaya geri çağırıyordu. Zihnimde bir aydınlanma oldu. Evet, henüz tamamlanmamış işlerim vardı. Sevdiklerim, onları geride bırakamazdım. Daha yaşamam gereken anlar, paylaşmam gereken sevgiler vardı. Ve bu düşünceyle yavaşça o ışığın içinden geri çekilmeye başladım. Tekrar bedenime dönmek neredeyse bir yeniden doğuş gibiydi.
Gözlerimi açtığımda ilk hissettiğim şey bedenimdeki ağırlık oldu. Hastane odasında olduğumu hatırladım. Solunum cihazının sesi, serumun damlalarının düzenli sesi. Etrafımda doktorlar ve hemşireler vardı ama ben o an tamamen burada değildim. Hala o ışığın etkisi altındaydım. Hala zihnimde yankılanan o huzuru hissediyordum. Geri dönmüştüm ama artık farklı biriydim. O deneyim bana hayatın ötesinde başka bir gerçeklik olduğunu göstermişti. Şimdi biliyorum ki bu dünyada yaşadığımız her anın bir anlamı var ve bir gün o ışık beni tekrar çağıracak. Ama o zamana kadar her günü dolu dolu yaşayacağım. Çünkü bu hayat aslında bir armağan. O ışığın içindeki huzuru bir kez tattıktan sonra hayata dair bakış açım sonsuza dek değişti.